Selam merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün yanımda.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bu arada Mina, senin bilmediğin bir şey var.
Ney?
Benim artık şeyimde yüzüm gözüküyor.
Aa, evet ben onu biliyorum, görmüştüm yükleme yerinde.
Bugün sizlerle birlikte Prenses Parkuru oynayacağız.
Arkadaşlar,
Evet, Mina'yı dinle.
biliyorum, benim de artık YouTube hesabım var ama maalesef videoyu çekip atamıyorum. Ee, eğer Hira ablam gelirse onunla birlikte yüzümüzü göstererek video paylaşabiliriz. Öyle. Arkadaşlar bir de burada kim kazanırsa onun kanalına abone oluyorsunuz.
Evet, abone olmayanlara şuradan sesleniyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar
Şimdiden abone olup like atın çünkü otuz abone olduk artık. Ben kankamı geçmek istiyorum. Bütün herkesi geçmek istiyorum ama siz de benim için lütfen like atıp abone olur musunuz?
kuzen. Kuzen.
Efendim?
Birbirimizi beklemek yok.
Tamam. Arkadaşlar burada yarış. Eğer kim burada kazanırsa ona abone oluyorsunuz ve eğer kim e, Malatya'ya geldiği zaman ona dondurma alacak. Tamam mı?
Arkadaşlar bir de benim kanalımı söyleyeyim size.
Söyle.
Minnoş Oyunfa.
Benden oyun fayi çal çalmadı kesinlikle.
Hadi arkadaşlar bir, iki, üç başla.
<laughs> Ay. <laughs> Çok güzel düştü. <laughs> Mina'nın düşüşünü göreceğim. Arkadaşlar bu arada kanallarımız açıklamalar kısmında, onlar da abone olup like atarsanız çok seviniriz.
Evet burada ne yapıyor? Bu ne? Gel gel saç yapıyoruz.
Nerede? Nasıl yapıyoruz?
Güzel mi bakayım?
Oha. Bir dakika. Çok güzelim ben gerçekten.
Hadi devam.
<laughs> Arkadaşlar bu arada Mina'nın kanalı açıklamalar kısmında, ona da abone olun. Onun da bir sürü kanalı olsun. Bu arada arkadaşlar dediğim dediğim önceki videoda tabii o videoyu e, sildim. Eğer
Evet ben geçiyorum.
he?
Arkadaşlar ben Hira ablamı geçeceğim. Benim kanalıma abone olacaksınız. <laughs>
Eğer arkadaşlar eğer arkadaşlar bu videoya üç bin like gelirse Min bir dakika, orada bir şey var. Bir, be, beni kız ittirdi, gördün mü?
Bana ne kardeşim?
Hayır, gördün mü dedim ben sadece.
Arkadaşlar bu arada biliyor musunuz en son gelene de çikolatalı, vanilyalı milkshake var.
Hayır yok.
Salladım zaten.
Bak kızıyorum ha.
Kızma be.
Ha, gel buraya.
Ya gelemiyorum ki, kız beni ikide bir ittiriyor. Herkes görüyor.
Ha burası çok zor lan.
Mina burada hangisinden geçtin? Ya mal gibi mora bastım ya.
Yani
Pembeymiş. E burada hangisi?
söylemem ki. Bak.
Lacivert. Evet arkadaşlar.
Ben renkli bir
Abone hiç umurumda değil. Kuzenim sevinsin bana yeter çünkü o daha yeni başladı.
olsun ama ben daha iyiyim senden parkurda.
Oo, sen Nisa ile Miraç'la çektiğimiz videoları göreceksin, ondan sonra cevap vereceksin. Mina bak burada senin en sevdiklerin var.
Cevap veririm kardeşim. Ne?
Mina burada senin en sevdiklerin var.
Ay,
Aynen.
burada neymiş? Ne diyor? Aa, elbise seçiyoruz.
Mina. Ben Mina. Beni oyun attı.
Aa.
Bunu saymıyoruz. Arkadaşlar biz iki dakika.
Sen ben seni bekliyorum.
Ben iki dakika oyuna gelip geliyorum. Sizler bekliyorsunuz. Evet arkadaşlar, Roblox'ta küçük bir hata yaşadık Mina'yla. Oyun beni banladı. Mina'ya söyledim. Mina'yla falan düzeltmeye çalıştık. Ee, en sonunda küçük bir hata olmuş Roblox'ta. Ee,
Arkadaşlar Hira ablam hala en arkada. Ben üstümü bile seçtim.
bu kırmızılara basınca inşallah bir şey olmuyordur.
Arkadaşlar biz bu oyunu Kübra Nisa'yı izledik dağılık.
Oley!
Kübra Nisa, Nisa'yı çok seviyoruz arkadaşlar. Benim hesabım yok diye zaten bugün kurduk hesabımı. Ee, bu yüzden Kübra Nisa'nın kanalına da abone olacağım.
Buse Duygu'nun da kanalına abone olur musunuz benim için?
Evet.
Oha bu ne lan? Kız çok çirkin yemin ederim.
Aynen oradaki kız çok çirkin değil mi elbiseler alma kısmındaki?
Allah bullak etmiş kendini bu kız.
Ay, bir yer çok zor. Sen orayı geçemezsin.
Ben geçemiyorum ki zaten şu an kendim bile. Şu an ben kafadan salladım, her şeye bastım, ölmedim.
Abi ne ya? Sana kafam öyle bir allak bullak oldu ki.
Gördün mü beni? Mina seni görüyorum ben.
Ben bak zirvedeyim kanka.
Kankayın değilim ben senin, kuzişinim.
Olsun, ben kanka demeyi seviyorum sana.
Bu arada arkadaşlar, e, bu arada diğer ne...
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Yukarıdayım bak.
Bakalım. Merhaba.
Merhaba.
Ay tatlım nasılsın?
Aynen orada kabul bir konuşma yapıyor. Orada galiba ha, Hakan ha, Han Kanal söylüyor.
<laughs> Ayol.
Ayo.
Ayolların ayolu. Salla gönder. Ayzop ayzop.
Ayo, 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 ayo.
Mal gibi şeye bastım. Mina'yı gördüm. Ne haber?
İyi senden.
Aa öldüm ben. Basmadım ama.
Yo. Aa, önüme geçti lan.
İşte lafı atanın önüne geçerler. <laughs>
Laf atmadım ki.
Hani dedin ya bak ben zirvelerdeyim.
Yo.
<laughs> Mina'yı aşağıya düşerken gördüm.
Ya beni bekler misin?
Ee,
Ama doğru, oyunun başında beklemek yok demiştik değil mi?
aynen.
Haksızlık değil.
Bu arada arkadaşlar Mina'nın kanalına da abone olur musunuz benim için? Bakın ben otuz abone ne oldum? O hala sıfır abone. Lütfen. Eğer Cemre ablanızı üzmemek, üzmek istemiyorsanız lütfen abone olun. Aa, şu an
Neredesin çocuk sen?
ne bileyim çocuk ben.
Dur bekle, yetişeceğim sana.
Mina bana yetişmen imkansız. Evet şu anda arkadaşlar buradan geçiyoruz.
Aynen imkansız.
Hayır buradan geçmen imkansız çünkü etekler var. Ve sallanıyorlar.
E işte burada etek alacağız işte biz de.
Evet, ben geçtim. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım. Make, make-up açılmış. Evet, Mina.
Bekle ama orada beklemen lazım beni.
Mina'yı aşağıya düşerken gördüm.
Hep düşüyor mu?
Ha, kolay orası, geçersin.
Biliyorum da sonda düştüğüme sinir oluyorum.
Geçersin hadi, geçersin geçersin. Aferin, hadi gel.
Ne burada?
Make-up yani makyaj.
Ya
Oo Mina. Oo, merdivenler yok oluyor.
ben
Oley. Ana. Mina, burada en sevdiklerim var senin.
buradayım. Ne?
Unicorn. Ana. Ana. Aa, oyunda bug yaşandı.
Hem de parlıyor.
Oyunun bug'ını buldum. Öldüm. Mina, bir yer var, hiç geçemezsin. Dur seni bekleyeyim. Geç. Bay bay.
Ha, ben burayı biliyorum. Söylemişti. Boşuna izlemiyoruz herhalde o videoları.
Doğru söyledi. Ya ben burayı geçemiyorum.
Çapraz çapraz gideceksin.
Çapraz, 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 thanks. Oo, yıldız ben.
Ama bunun karşılığında benim dediğim şeyi yapman lazım.
Mina, yakında etek kazanıyoruz.
Biliyorum. Ve ben eteği almaya çok yakınım.
Aa! Ya bunlar hatalı.
Ya!
Arkadaşlar bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Mina'nın kanalına abone olun. Nisa'nın kanalına abone olun. Herkesin kanalına abone olun.
İsa'nın kanalı mı var?
Secret Sister bilmiyor muydun?
Ne?
Mina ölme sakın ha. Bir yazı çıkıyor, senin karakterini sıfırlıyor.
Nasıl?
Pink Butterfly Studio yazarsa sakın şey yapma, ölme bundan sonra.
Heh, ben ölmedim.
Mina.
Hı?
Ya buradaki şeyleri söyle bak, ikide bir ölüp ölüp duruyorum.
Yıldız mı?
Aha.
Sen bir tane çapraz yap.
Çapraz yaptım.
Sonra onun da çaprazına git.
Gittim ama aşağıya düştüm.
Nasıl?
Gidiyorum. Gidiyorum. Geldim.
Beyaz renkten gideceksin biliyorsun değil mi?
Evet, beyaz renk beni aşağıya düşürdü işte. Ama geldim.
Nasıl? Oha, ben yıldızı önceden geçmiştim.
Ben yollara bakmadan geçiyorum. <laughs> Ya bu ne? Aa! Arkadaşlar yakında bu arada otuz abone olursak Mina ile şarkı çıkartıyoruz.
Nasıl?
Vallahi şarkı çıkartacağız. Benim şeyim hazır.
Aa, burası çok zor. Üf Hira abla, buraya geldiğinde ke- kesin geçemezsin.
Ben. Burası bana çocuk oyuncağı gibi geldi nedense.
Sen geldin mi ama?
Evet. Geçtim hatta.
Beni bekleme şeyin var. Biliyorsun değil mi?
Ya beklemek istedim. Aa, mal gibi buraya şey koymuşlar. Atladım gitti.
Ama geçtim lan seni. Ha.
Ben de orada aşağıya düştüm.
Hira abla neredesin?
En yukarı.
Evcici.
Ah!
Bak ben neredeyim?
Elimi tut! Elimi tut! Mina arkana bak, elimi tut. Elimi tut.
Gel gel bak. Abi şansa bak. Güzel mi?
<laughs> Öldüm. Ya hayır, aynı yazı gene çıktı.
Oo! Çirkinlettiğin güzel kanka. Anne.
Bu arada arkadaşlar Mina ile roleplay videolarını çok isteyenler yorumlara yazsın. Hemen geliyor. Değil mi Mina?
Yani. Bak kızım.
Yenge iki saattir şurayı geçmeye çalışıyoruz.
Hmm, anne videodayız. Peki. Saat hmm. yirmi bir on.
Ne kadar boş şeylerle uğraşıyorsunuz o değil mi?
Yo, video çekiyoruz. Anne bak şu anda izleyenlere ayıp oluyor bak.
Doğru söylüyorsunuz.
Kötü olur.
Mina beni bir iki dakika bekler misin?
Ne beklerim canım.
Ben buradayım. Şu anda saç takıyorum çünkü.
Sakın benimkinin aynısı, benimki gibi yapma her şeyi.
Yok ya, ben seninki gibi niye yapayım?
Ay ben senden daha güzelim.
Ha, ben siyah saçları çok seviyorum.
Ben senden daha güzelim.
Şimdi kim kimden daha tatlış olacağım. Dur tatlış olacağım. Bak şimdi kim kimden.
Ya sen benimle aynı yapma yüzünü.
Evet. Mina, Mina bir iddiaya girelim mi?
Bak şu şeylerden ilk olarak orta.
İddiaya girelim mi?
Neyi?
En güzel tatlı sesle konuşan.
Tamam.
Sonuna kadar.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Oo, ben buraya geçtim.
O zaman arkadaş, o zaman arkadaşlar da ım, kim daha tatlı konuşuyor onu yazsın yorumlara.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Mina.
Tamam mı?
Tamam. Mina bir şey soracağım. En sondaki neydi?
En sondakini sor.
Thanks.
Aa, burada yeni yeni kıyafetler var ama ayamıyoruz.
Aynen. Ama eğer arkadaşlarımız istiyorsa Robux kazanmanın bir yolu var. O videoyu da çekeceğiz yarın. Değil mi?
Evet.
Ama perşembe günü video çekemeyeceğiz.
Tabii ki de evet. Ya uyudum.
<gasps> Ya bende bunun aynısı var. Ben bunu diyeyim.
Aa, ne oldu ya? Ne oldu?
Evet. Ölmeden geçeceğim. Ölmeden geçeceğim. Ölmeden geçeceğim. Mina'yı geçeceğim.
Anne geçersin. Çok az kaldı bir kere.
Evet, ben Mina'yı geçeceğim.
Prenses, prenses koltuğuna oturmak isteyeyim.
Arkadaşlar bu arada hala kanalımıza abone olmayanlar var. Buradan görüyorum, biliyor musun Mina? Kanalımıza hala abone olmuyorlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Biliyor musunuz ben sınıftaki arkadaşıma kardeşim diyorum.
Aynen. Bu arada arkadaşlar Mina biliyor mu bilmiyorum ama biz Nisa'yla kardeşiz.
Kardeş. Ya.
Ee,